Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Aday Tanıtım Toplantısını dün parti merkezinde gerçekleştirdi. İl Başkanı Tansel Dilaver on beş Mayıs sabahı aydınlıklara ulaşacağız derken milletvekili adayları da seçim sürecindeki projeleri hakkında bazı ipuçları verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi, Isparta Milletvekili Aday Tanıtım Toplantısını dün parti il merkezinde düzenlediği törenle gerçekleştirdi. Millet İttifakı bileşeni partilerin il başkanları, merkez ilçe başkanları ve yöneticilerinin de katıldığı programda konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Tansel Dilaver, Millet İttifakı'nın bileşenleriyle Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında daha yaşanılabilir, adaletli bir ülke yaratabilmek için yola çıktık. Isparta hakkını alacak, ülkemizin ve Isparta'mızın sorunlarını bilen, çözüm odaklı milletvekili adaylarımızla karşınızdayız, dedi.
Genel Başkanımız ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde Millet İttifakı'nın bileşenleriyle Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında daha yaşanabilir, adaletli bir ülke yaratabilmek için yola çıktık. Isparta hakkını alacak. Ülkemizin ve Isparta'mızın sorunlarını bilen, çözüm odaklı milletvekili adaylarımız ile karşınızdayız.
Türkiye sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Hepinizin malumu, aynı şekilde Isparta'da. Türkiye'de ayrıştırma dili, kutuplaştırma dili maalesef toplumu huzursuz etmeye başlamış durumda. Bunun karşısında bizler genel başkanımızın bize çizdiği rotaya istinaden sizlere diyoruz ki biz barış için geliyoruz, biz huzur için geliyoruz, biz birleştirmek için geliyoruz. Ve birleşe birleşe kazanacağız diyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız. Geçen gün yine aday adayı tanıtım toplantısında hep birlikteydik. Orada demiştik ki kadınlarımıza, gençlerimize, esnafımıza, çiftçimize, emeklimize, toplumun kısacası her kesimine sana söz demiştik. Bugün de Ispartalı hemşerilerimize bazı sözler verelim. İlk müjdeyi şöyle verelim hatta. Sana söz Ispartalı hemşerim. Bizlerin döneminde artık bu şehirde Dereboğazı yolu konuşulmayacak. Dereboğazı yolunu çözmeye geliyoruz. Sana söz Ispartalı hemşerim.
Isparta'yı hak ettiği yere taşımak, insanların tekrar mutlu ve huzurlu olmasını sağlamak için yola çıktık. Bunu yapacağımıza söz veriyoruz.
Ancak üretim ve istihdamı sağlarsak Isparta büyüyecek ve bir metropol şehri olacaktır. Bunu büyütmek için yola çıktık.
Türkiye'de yapılacak bu seçimlerde Saadet Partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi e, kadrolarından bu seçimlere katılıyoruz. Isparta'nın sorunlarını çok iyi biliyoruz. Öncelikle e, sorunlarımız ekonomik sorunlarımız birinci derecede çok önemli. Isparta'da e, işsiz sayısı on sekiz bin yedi yüz elli. Bu noktada evine ekmek götüremeyen kişi sayısı büyük rakamlarda. Isparta'nın sanayisi gelişmemiş vaziyette. Isparta Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan kişi sayısı toplam dört bin beş yüz. Bu konuda biz sanayiyi geliştirmemiz lazım. Isparta'da çalışan insan sayısını arttırmamız lazım. İstihdam politikalarımızı arttırmamız lazım.
Değerli Ispartalılar, değerli misafirlerimiz, ülkemiz için bir yola çıktık. Toplumsal huzur, temel hak ve özgürlükler, fırsat eşitliği, yolsuzluklarla mücadele, gençlerimizin ve çocuklarımızın geleceği, ekonomik refah, tarımda, sanayide öncülük eden bir Türkiye için çıktığımız bu yolda yürüyüşümüz bütün kararlılığımızla devam ediyor. Bugün artık daha umutluyuz. Çünkü bütün hemşerilerimizin gönül rahatlığıyla oy verebileceği bir aday listemiz var. Kazanacağız.